Biraz ben geç. Hoş geldin sen. Hoş geldin. Tek sen rahatsız.
Allah razı olsun. Sağ olun. Merhaba teyze. Nasılsın? Ay çok tatlısın.
Torunum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Geçin böyle.
Tamam, ben de teyzenin yanına geçeyim.
Biraz yüksek sesle konuşursa.
Hoş bulduk teyzeciğim. Nasılsın?
Tamam.
Merhaba. Nasılsınız?
Hazırım kaburgam ağrıyor.
Ağrıyor mu? Doktora gittin mi?
Yakı vurmuşum.
Yağmurda.
Yakı yakı. Yakı.
Ya yakı.
Daha evvel benimle itibarı geçtiniz.
Evet evet.
Evet, ben itibarı geçtiniz. Geçen geldiğinde, zaten kanalda geldiğinde ben buradan Kanal yedi yani geldiğinde ben buradan konuştum mesela. Fazla konuşamıyor. Yani bir kulağı ağır.
Kulak ağrı. Peki işitme cihazı taktırabilir miyiz?
Ama torunu kendisine bakıyor. Taktırabilirsiniz.
Ha?
Hı.
Ablacığım, teyzeye işitme cihazı taktırsak götürdünüz mü hiç doktora?
Hayır valla götürmediler.
Ha?
Götürmediler.
Götür yani.
E siz götüreceksin ya, kim götürecek?
E ben götüreceğim. Ben de üç çocuğum var
Ha?
Ya kimse kendisine bakmıyor ki.
küçük. Üç, yani baş edip de götüremiyorum. Üç çocuğun elimi tutum. Nine araba olmasa gidemiyor.
Ya ben, bizim servisimiz var biliyorsun, hastaları alıyoruz, getiriyoruz, götürüyoruz.
He.
Zaten AK Parti olarak biz bunu üstleniyoruz. Sen bize başvurursan araçla alırız, ambulansla götürür, muayenesini yaptırırız. Sen de yanında refakat edersin, getiririz.
Olsa da olurdu yani, iyi olurdu.
Olur mu? Tabii bir baştan ayağa teyzem maşallah size ihtiyaç duymadan <laughs> bugünlere gelmiş.
Yok, kendi tek başına çarşıya gidiyor, geliyor yani.
Oğlum öldü oğlum.
Yapabilir.
Oğlu ölmüş.
Öyle mi?
On aydır.
On ay mı oldu?
Oğlu hastaydı.
On ay.
Ay Allah rahmet eylesin teyzeciğim.
Sağ olasın. Onun üstüne çok üzüldü.
Allah gani gani rahmet eylesin.
Ona şey oldu.
Gülüyor ya.
Vallahi yani maşallah ben çok daha dinç buldum, Allah biliyor.
Hı hı.
Yani
Yok, kafası da
Yok yok, çarşıya tek başına.
konuşulanı anlıyor, zihnen
yerinde, her şeyi hatırlıyor.
Tek, tek başına çarşıya gidip geliyor yani.
çökmemiş.
Geçmişini hatırlıyor işte, bütün insanlar tanıyor. Tanıyor yani.
Çok, çok iyi, çok çok sevindim ya, elhamdülillah.
Oğulları üç tane, dört tane oğlu var. Hiçbiri gelmiyor.
Ha.
Geliyorlar.
Senin baban ya da annen, kızın.
Bunun
Annem kız oğlu. E annem de araba çarptı.
Evet.
Şimdi o da sakat. O da bakma muhtaç. Haftada bir gün ona da gideyim. On günde bir gün işte yardımcı olmaya çalışıyorum.
Tamam, neyse oğulları da inşallah e, annelerimizin ne kadar kıymetli olduğunu
senin ateşi de var ha.
He,
anlarlar.
Senin ateşi de var.
he.
Hayır var.
Ha?
Kaburgamda.
Ne diyeyim?
Abi <laughs> biliyorum, biliyorum, onu biliyorum ben.
Düştü filan mı? Kaburgayı mı incitti?
Ya bakıyorlar.
Allah razı olsun onlardan.
Allah razı olsun. Biz de sana bakarız.
Biz mecburuz bakmaya.
Devletimiz de bakar. Hiç
Hı hı.
Hayır.
merak etme.
Eşim fabrikada çalışıyor.
Bütün e, hastaneye de götüreceğiz seni.
Hayır.
Tamam mı? Hastaneye de götüreceğiz.
Sigortam yok.
Yatak da gelecek.
Her şey para taşı.
Başka da ne ihtiyacın varsa biz senin yanındayız.
Evet. Evet.
Biz de senden senin duanı isteriz.
Tamam.
Olur mu? Merak etme kardeşim.
Yaşlanmış her türlü yemeği yemiyor.
Güzel kardeşim. Elimizden onun e, her türlü o anlamda da katkımızı veririz. Siz hiç merak etmeyin. Teyze bizim bir tanemiz.
Allah eyler.
Amin. Amin. Seni bugünlere getiren Rabbim. Allah razı olsun. Her türlü ihtiyacında da her zaman yanındayız.
Şu var ya.
Oldu mu?
Gel buraya gel.
Peki. Hadi biz
Tamam ben Tamam.
Hadi canım.
Okuldan iki tane bayan geliyor. Mahalle temsilcilerimiz.
Sağ olun.
Hangi okulda?
İşte.